Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Güzel hafta sonları diliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapan arkadaşlarıma da çok teşekkürler belirtiyorum. Arkadaşlar bir çatı var, bakın sanki tek katlı bir çatı gibi çıkmış arkadaşlar. Sanki bu 2-3'e bölünecek. Adında R harfi olan biri, bakın sanki aile büyüğünüzden biri olarak da çıkmış. Yola bakarak yolunuzu gözlediği de görülmüş arkadaşlar. Sanki bu tek katlı bir ev görüyorum. Burada da sizin yolunuzu gözleyen insanlar var ya, sanki anne babanız da olabilir arkadaşlar. Bakın fincanınızı içi. Arkadaşlar ikili vakitlerde adında B harfi olan birinden bir iletişim söz konusu olabilir. İş olabilir arkadaşlar. Devlet dairesine böyle bir iş için bakın. İş için bir görüşme yaptıysanız bunun sonucu olumlu geliyor arkadaşlar. 7, 6 şurada da küçük 7 rakam var arkadaşlar. 7'li vakitlerde bakın bir el size böyle yardım eli uzatılacak diyor arkadaşlar. Böyle bakınca da F harfi görüyorum. Böyle bakınca E harfi görüyorum arkadaşlar. İkili vakitlerde bir görüşmeniz olacak. İnsanın adında soy isminde olabilir. Şurada yamuk halindesiniz arkadaşlar. Bakın böyle durursa dimdiksiniz, yamuk halindesiniz. Yukarıdan bir insanı bekliyorsunuz. Bakın bu insanda duruşu var arkadaşlar. Zaten size nasıl yardım edecek bilemem ama durduğu yerde de sağlam duran bir insan değil. Bakın ayakları boşlukta duran bir insandan bir yardım istediğiniz görülüyor arkadaşlar. İki insanın bir konuşması var arkadaşlar. Bu konuşma da sizin hakkınızda hayırlı olarak çıkmış arkadaşlar. Şurada atın üzerindesiniz. Atın kafası çıkmış bakın. Atın üzerindesiniz arkadaşlar. Muradınız olacak. <clears throat> Şurada bakın oturarak görüyor musunuz? Şurada secdeye varan bakın oturarak dua eden bir insan var. Bunun yanında da sizin iki emanetiniz mi var? İki tane emanetiniz. Yani onun yanına bıraktığınız iki çocuğunuz da olabilir arkadaşlar. Bakın şurada güneş doğuyor arkadaşlar. Artık böyle bir şeyleri yoluna koyacaksınız. Sanki bakın bekarsanız evliliğe doğru bakın kısmetiniz. Şurada oturan bir kadın görüyorum. Ayağın altında da balık var arkadaşlar. Kısmetinizi üzerine oturacaksınız. Yani örneğin birinden evleneceksiniz. Evde oturabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum sanki çoluk çocuğunuzu da yalnız alacak bir durum var. Şöyle bakınca da arkadaşlar böyle bir insanla yüz yüze geliyorsunuz. Karşı tarafı kafası çok büyük çıkmış bakın. Ona bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz ama boş arkadaşlar. Böyle üzüldüğünüz görülmüş. Yani bir şeyler anlatıyorsunuz. 2 dakika sonra yani anlattığınız şeyleri Unutuyor olabilir. Burada bir kapı kapanmış arkadaşlar. Burada da bir yeni kapı açılışı yapmışsınız. Bakın T harfi varsa adınızda, soyadınızda T, I, L harfleri varsa arkadaşlar yeni başlangıç yapmışsınız. Bakın başlangıçta hiç böyle yabancılık çekmediniz görülüyor arkadaşlar. Sanki böyle masanın başına gittiniz, oturdunuz. Gördünüz mü? İki insanla bir karşılıklı konuşmanız ama bir eliniz de arkada çıkmış arkadaşlar. Birine destek, gizliden böyle destekte bulunuyorsunuz. Olabilir arkadaşlar. Adında C harfi olandan bir fayda sağlayacaksınız. İş konusu sanki destek sağlayacak bir insan var arkadaşlar. Şurada da böyle bakınca arkadaşlar, böyle bakınca birini ziyaret etmeye gidiyorsunuz. İki insan arasını bulacaksınız. İkisi yan yana birbirine küs olan iki insan var. Bunları aralarını siz bulacağınız görülüyor arkadaşlar. Şurada da gemi çıkmış arkadaşlar. Sanki böyle balık gibi. Bakın köpek balığı gibi bir gemi gibi. Sanki bunun üzerinde çıkmışsınız arkadaşlar. İki insan bakın oturuyor, siz de ayaktasınız. Şurada da böyle dudayan baca var arkadaşlar. Bir evliliğe doğru, yani aynı bu balığı üzerinde çıkmanız uzun yolculuk. Yani aynı anda aynı yerde değil. Evleneceğiniz insan birazcık masafalı bir yerde olabilir arkadaşlar. Ama ikiniz yan yana, bir insan da ayakta çıkmış. Sanki arkadaşlar ikiniz bir araya gelmenize bir sebepçi olabilecek başka bir insan var. Böyle bir durum var arkadaşlar. Bakın. Burada da durarak bakın önde iki çocuk var. Sanki biri arkada biri önde duran bir insan var. Sanki bu erkek gibi arkadaşlar. Başına da şapka geçirmiş. Bir şeyleri yolunu gözlüyor. Sanki bir yolları paylıyor. Bir yol gözlüyor arkadaşlar. Bununla bir iletişim sorunu mu yaşıyorsunuz? İkili vaktlardan bu yana bir iletişim sorunu, iletişim kopukluk bakın. İki insan iki tarafa sıçradığı görülüyor. Aynı yerde değilsiniz arkadaşlar. Bu insana bir şansınız olacak. Yani birbirinize bir şans verme durumu var. Böyle bakınca arkadaşlar bakın bu elinizde tuttuğunuz şöyle bir şey bakınca böyle yengeci de benziyor, akrebe de benziyor. Elinizde bir şeyler tutuyorsunuz arkadaşlar. Düşmanınızı dostunuzu artık <clears throat> ayırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın elinizde tutmuşsunuz yani. Kaçırmıyorsunuz. Yani size bir şey yaptıysa da hemen yakalayacağınız, yani bundan sonra kendinize ait ne varsa onu sahip çıkacağınız arkadaşlar. Hakkınızı kimseye yedirmeyeceğiniz çıkmış. Çünkü bakın bir derme aldım, arkamdan vuranlar oldu diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada bir insan sırtını çevirmiş, küs, bakın küs halatta. Şurada da bir kadın açık saçlarda arkadaşlar. Bakın bu da sırtını çevirmiş. Bu iki insanı arasını bulacaksınız arkadaşlar. Ama ki bakın kendileri de çok uzak böyle dayanacak bir halde değiller. Birbirini özlüyor arkadaşlar. Bu insanlar hemen hemen bir barışma ortamı olabilir arkadaşlar. Şurada yanan mum var arkadaşlar. Siz tanımıyorsunuz, etmiyorsunuz. Sizin Sevdiği, sevmediğini farkında olmadığınız biri sizin aşkınızda, yani sizin aşk olarak size yandığı da var arkadaşlar. Yani bu yanan mum var. Gizliden gizliye sizin takip eden, sizin hakkınızda bilgi toplamaya çalışan bir insan var. Bu insanın kalbi size doğru zaten arkadaşlar. Bu insan açıklamaya gelecek. Sanki böyle bir şeyler açıklanacak diyor. Bir arada konuşmanız olacak arkadaşlar. Bakın iki insan yüz yüze geleceksiniz. Sanki karşınıza çıktığı zaman da siz bu insana konuşmadığınız görülüyor arkadaşlar. Yani karşınıza çıkmış farkındasınız. Bunun hayatında başka biri olduğunda farkındasınız arkadaşlar. İki insanı bir arada idare etmeye çalıştı diyorsunuz. Konuşmuyorsunuz ama karşı taraftan da kurtulamadığı çıkmış arkadaşlar. Geçmişten gelen biri varsa hayatında bundan da bayağı uzun zamandır uğraşıyor ama kurtulamıyor. Böyle bakınca da balık çıkmış arkadaşlar. Sanki balık kuyruğu gibi, böyle bakınca da balta var arkadaşlar. Sanki böyle bir işinize balta vurmaya çalışan, bakın erkeğ sureti var burada. Dikkatli olun arkadaşlar. Yani dostunuzu düşmanınızı iyi seçin diyorum. Sanki böyle işinizi durdurmaya çalışan bir insan olabilir. İşinize konsantre olan bir karakterdesiniz zaten. Tuttuğunuzu koparabilen, böyle dimdik, kendinize güvenebilen bir karakterdesiniz arkadaşlar. Böyle bakınca da 2-3 insan sanki bir aynı çatı altında yaşıyorsunuz. Bakın aynı çatı altında yaşıyorsunuz ama birilerine sorunlar çözmekten yorulduğunuz çıkmış arkadaşlar. Sürekli böyle bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsunuz ama kendinizi yorgun, bitkin zannediyorsunuz arkadaşlar. Bakın iki insan bir araya gelişiniz var. Ama ki böyle başlarda soğuk davranabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok kalbiniz, kırgınlığınız var bu insana karşı. İnsan da zaten bakın size karşı da kırgınlık var arkadaşlar. İkiniz istemeden de olsa bakın birbirinizi kırdığınızı, bir araya gelemediğiniz çıkmış arkadaşlar. Rüyalarda görüyor olabilirsiniz. Rüyalarda görüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar karşı taraftan zeytin dalı size uzatılıyor. Bakın karşı taraftan size doğru zeytin dalı geleceği görülüyor arkadaşlar. Bu sefer de siz kazanacaksınız. Şurada uçan kuşunuz var arkadaşlar. Uçan kuş yani çok istediğiniz bir dileğiniz, yani böyle müjdeli haberiniz var arkadaşlar. Şurada iki tane koyun görüyorum bakın. İki tane şahlı koyun var arkadaşlar. Böyle bir koyun, tabii ki kurban yapacağım, şunu yapacağım diyorsanız koyun insan olarak da iki yan yana gelen bir misafiriniz de olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada bakın inek var arkadaşlar. İnek yavrusuyla inek çıkmış arkadaşlar. Yan yana sanki böyle ot yiyorlar canlarım. İki tane inek kafası çıkmış. Bu sene yükseleceksiniz arkadaşlar. Bu sizin emeklerini karşılığınızı alacağınız zaman geldiğini gösteriyor. Şöyle bakınca da düve var arkadaşlar. Bir taşınma olayınız olabilir. İsteyerek istemeyerek bir yere taşınabilirsiniz.
Arkadaşlar çatı kapı gelen bir insan var. Bakın sürekli geliyor, siz bu insandan nefret ediyorsunuz ama yüzüne de söyleyemiyorsunuz. Yaş olarak da bayağı bir yaşı var. Biraz toplu bir bayan görüyorum. Geldiği gibi de kırıp dağıtıp böyle konuşuyor. Ben çok üzgünüm yani istemiyorum diyorsunuz ama şuradaki erkeği yani kocanız olabilir, arkadaşınız olabilir. Şunun için ben buna katlanmak zorundayım diyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer bu kadına çok destekte bulunacaksınız. Çok hastalığı var sanki. Biraz hasta olarak gelecek gibi. Şurada bir tane göz var arkadaşlar. Bir tane çıkması. Bakın bir tane gözü görüyorum. Bir gözü de saklanmış sanki. Gizliden gizliye sizi takip eden bir insan var arkadaşlar. Kendini kim olduğunu size belli etmiyor ama ilerleyen zamanlarda açıklığa çıkaracak. Yani bendim o. Zaten ilk başta seni gördüğümde hoşlandıydım diyebilir. Adında S, L, M harfleri var bu insanın isimde, soy isminde arkadaşlar. Bakın yakın mesafalı yerlerdesiniz. Sanki siz işe gidiyorsunuz, onu görüyorsunuz. O sizi işe gittiğinizi görüyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın yol kenarından aynı yoldan yürüdüğünüz görülüyor. Canlarım şurada E, L, A harfi çıkmış arkadaşlar. Adında soyadında bu harfler varsa arkadaşlar bu kadın görüyorum. Bakın kadın olarak çıkmış. Siz de kadın olarak çıkmışsınız arkadaşlar. Sizin duruşunuz, stiliniz bakın. Siz balık etli olarak çıkmışsınız. Karşı taraftaki kadın çok zayıf çıkmış arkadaşlar. Sizi çok kıskandığını, sanki birilerinden sizi kıskandığı çıkmış arkadaşlar. En yakın arkadaşınız da olabilir. Çünkü yüz yüze gelebilen bir insansınız. Bu insana yüz yüze de geldiğiniz görülüyor. Arkadaşlar bir yerlere böyle <clears throat> yardımda bulunabilirsiniz. Böyle bir şuraya şunu yapayım, buraya bunu yapayım diyorsunuz. Bir dilek dilemişsiniz arkadaşlar. Bakın dileğiniz de olacak diyor. İkili vaklerde güzel dilekleriniz olacak. Arkadaşlar şöyle bakın nasıl yürüyen, bakın birinin yürüyüşü var. Bakın yürüyüşüyle böyle insanlar herkes bunun yürüyüşüne bakıyor gibi çıkmış arkadaşlar. Siz de bakın buna baktığınız var. 3-4 kişi bir araya geleceksiniz. Sanki bir şeylere konum yapacaksınız arkadaşlar. Şurada da böyle görüyor musunuz? 3-4 kişi yani bir araya gelerek bir şeylere konum yapacaksınız. Şunu yapalım, şunu edelim. Bakın bir arada arkadaşlar bir şeyler halletmeye çalışıyorsunuz. Aile büyüklerden birileri sanki, bakın şurada oturan bir kadın var. Elinde de mum yakmaya çalışıyor arkadaşlar. Size yol göstermeye çalışan ailenizde büyük insanlardan olarak çıkmış burada. Arkadaşlar şurada inceciksiniz. Bakın incecik bir kızı görüyorum. Topuklu ayakkabı tutmuş. Ayakkabı da bakın bot gibi ne kadar büyük böyle. Yani kendiniz gücünüz yetmediği yerlere de kendinizi zorlayarak yetiştiğinizi gösteriyor arkadaşlar. Bu yani yapamayacağım iş yok, ben bunu yaparım diyorsunuz ama kendinizi çok yıprattığınız çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada da böyle bir durum var. Arkadaşlar iş yerinden birine çok gıcık olduğunuz çıkmış. Bakın her şeyi siz yapıyorsunuz.
örnek veriyorum. Sanki bir tepsiye çay kahve koyuyorsunuz. Elinizden tepsiyi alarak bakın başkaları gözüne girmeye çalışan. Elinizde hazır tepsi alarak başkaları sunmaya çalışan arkadaşlar. İşin çokunu siz yapıyorsunuz. Karşı taraf anında kendini su üzerine çıkaran bir insan var. Kendini böyle hep böyle gösteren biri olarak çıkmış arkadaşlar. Çok zayıf böyle biraz biri olarak çıkmış. Bu kadına da benziyor, erkeğe de arkadaşlar. Çok zayıf biri. Siz de bakın o kadar çalışıyorsunuz ki her şeyi siz yapıyorsunuz. Karşı taraf her şeyi alıp götürdüğü var arkadaşlar. İnsanın gözüne girmeye çalışıyor. İki insan şurada karşılıklı konuşuyor. Yan yana geniş omuzlu. Biri de böyle ince zayıf bakın ama ince zayıf olan bir şeyler saklıyor bu insandan. Kolu arkada arkadaşlar. Şurada da bir insan masanın tahtının üzerinde yani sandalyenin üzerine oturmuş. Aşağı doğru izledikler var. Ne olup ne biten her şeyden farkında ama söylemeden de gizliden gizli izlediği çıkmış arkadaşlar. Burada köpeği görüyorum. Köpeğin yanında da bir insan, yanında da bakın balık var arkadaşlar. Dostluklar, yeni başlangıçlar arkadaşlar. Bir adım yani. Birinden hoşlanıyorsunuz, bir adım gelebilir. Bir mesajlaşma olay, bir göz kırpma. Bakın yüz yüze böyle işaret var arkadaşlar. Sonra da bakın yan yana gelmeniz var bu insanlar. Beşli vaktlerde bir görüşmeniz olacak arkadaşlar. Şöyle bakınca da şurada görüyorum arkadaşlar. Dörtlü vaktlarda C, H, A harfi olan bir insana tanışma olayınız olacak arkadaşlar. Sanki terazi burcunda terazi görüyorum ben burada. Bir uzun yolculuk yapabilirsiniz. Sanki tren yolculuğu gibi arkadaşlar. Bakın böyle bir yolculuk yapabilirsiniz. Adınızda S, D, R harfleri varsa arkadaşlar soyadınız adınızda da olabilir. Şurada elinizde böyle bir şeyleri birine veriyorsunuz arkadaşlar. Bakın karşı tarafta istemeden de olsa alacak çok zor durumda olan birine destekte bulunabilirsiniz canlarım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz canlarım.